Merhaba arkadaşlar, ben Nazlı Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Evet, en çok karıştırdığınız cümle türlerinden bahsetmek istiyorum sizlere bu videomda. Tabii ki en zor başlığı ele aldım. En zor başlıkla başlamak istedim. Yapısına göre cümleler. Yapısına göre cümleler deyince şöyle bir duruyoruz. Ya sözcüğün yapısını biliyorduk ama bu cümlenin yapısını dediğimiz şey ne? Diyoruz ve şöyle bir ne yapabiliyoruz? Duraksayabiliyoruz. İşte ben de bu yüzden cümlelerin yapısını ele almak istedim sizlere bu videomda. Evet, yapısına göre cümleler deyince biliyorsunuz ki normalde bir sözcüğün yapısı dendiği zaman basit, türemiş, birleşik olarak bakıyoruz. Cümlenin yapısı dediğinde ise arkadaşlar bakın mantık aslında gene aynı. Basit, birleşik ve bu sefer sıralı ve bağlı cümle olarak bakmamız gerekiyor. Evet, bu dört başlık altında inceleyeceğiz bunu. Şimdi aslında şurada gördüğünüz yargıları biraz öğrendikten sonra işin %90'ını halletmiş oluyoruz. Bazı cümlelerde tek yüklem bulunur. Yani tek yargı. Her bir yüklem bir yargı demektir. Her bir yargı bir cümle demektir, unutmuyorsunuz. Bazı cümlelerde tek yüklem bulunur ve biz bu tarz cümlelere basit cümle diyoruz. Bazı cümlelerde arkadaşlar fiilimsiler, ondan sonra ki bağlacı, şart kipi ya da iç içe iki tane cümle bulunur. Biz bu tarz cümlelere ise birleşik cümle adını vereceğiz. Bazı cümleler ard arda birbirini takip eden cümlelerden oluşur. Şöyle şu bitişik olacak. Birbirini takip eden cümlelerden oluşur ve biz buna ne diyeceğiz arkadaşlar? Sıralı cümle diyeceğiz. Yani en az iki tane cümlenin birbirine şöyle virgülle ya da noktalı virgülle bağlanmış haline biz sıralı cümle diyeceğiz. Bazı cümlelerde ise arkadaşlar ve, ama, ki, ancak, fakat, lakin, çünkü, yalnız ya da veya gibi bağlaçlar vardır ve bu bağlaçların sağında bir cümle, solunda bir cümle. Yani buradaki bağlaçlar iki tane yüklemin arasına, yani iki tane cümlenin arasına gelirse işte o bizim için bağlı cümle olacaktır diyoruz. Unutmuyorsunuz bunu. Evet, bu bilgiler kesinlikle önemli. Tabii ki bu başlıkta yan cümle ya da yan cümlecik diye bir yargı, bir ifade karşınıza çıkacak daha doğrusu. Yan cümlecik neymiş? Gelin beraber ona bakalım. Arkadaşlar, cümlede kendi içinde cümle özelliği gösteren ve daha çok eylemsiyle yani fiilimsiyle kurulan sözcüğe ya da sözcük grubuna yan cümlecik adını veriyoruz. Cümlenin geri kalan kısmına ise temel cümle diyoruz. Yani yüklemin olduğu kısım temel cümledir arkadaşlar. Onun dışında cümlenin içerisinde fiilimsi varsa işte biz o fiilimsinin olduğu söz öbeğine yan cümle ya da yan cümlecik adını vereceğiz. Yan cümle genellikle temel cümleciğin bir ögesi konumunda olur. Şimdi örnekleri inceliyoruz.
Onun bu sınavı kazanması hepimizi sevindirdi. Sevindirdi benim yüklemim. Ne sevindirdi? Onun bu sınavı kazanması özne. Peki burada fiilimsi var mı? Kazanması ifadesindeki mema isim fiil ekidir. O zaman neler söyleyebiliriz arkadaşlar bu cümleyle ilgili? Yan cümle temel cümlenin öznesi olmuş gördüğünüz gibi. Rüzgar sararmış yaprakları sağa sola savuruyor, savuruyor yüklem. Ne savuruyor? Rüzgar benim öznem. Neyi savuruyor? Sararmış yaprakları. Neyi sorusu? Belirtili nesnenin sorusuydu arkadaşlar. Ve burada gördüğünüz gibi sararmış ifadesindeki mışmış sıfat fiil olduğu için yan cümleciği oluşturdu. Burada yan cümle belirtili nesne görevindedir. Konferans için gelenlere birer kitapçık verildi. Verildi benim yüklemim. Ne verildi? Birer kitapçık. Özne. Kime verildi? Konferans için gelenlere. Kime sorusu da benim için dolaylı tümlecin sorusuydu. Gelenlere ifadesindeki en anın fiilimsi olduğunu görüyorsunuz ve buradaki yan cümlecik dolaylı tümleç görevinde kullanılmıştır. Görevliler havalar soğuyunca kaloriferleri yaktı, yaktı yüklem. Kim yaktı? Görevliler özne. Ne zaman yaktı? Havalar soğuyunca. Buradaki ınca incenin ben bir zarf fiil eki olduğunu anlayabiliyorum. Ve burada arkadaşlar yan cümlecik zarf tümleci görevinde kullanılmıştır. Arkadaşım yarın bu okula yazılacağını söyledi. Söyledi benim yüklemim. Kim söyledi? Arkadaşım söyledi. Şöyle özne. Neyi söyledi? Bu okula, yarın bu okula yazılacağını gördüğünüz gibi burada da arkadaşlar yine belirtili nesne olarak kullanıldı. Şuradaki ecek acak gördüğünüz gibi sıfat fiil ekidir. Bu şekilde incelemenizi istiyorum. Kısacası yan cümlecik eşittir fiilimsi arkadaşlar. Evet, şimdi bakıyoruz. Tabii ki biz artık cümlelere nasıl bakacağız? Basit, birleşik, sıralı ve bağlı olarak artık inceleyebiliriz. Canlar, basit cümle diyoruz. Yani yan cümleciği olmayan ve tek yüklemden oluşan cümledir arkadaşlar. Yan cümle fiilimsiydi. Yani kısacası basit cümlenin içerisinde fiilimsi olmayacak arkadaşlar. Ve basit cümlede kesinlikle tek yüklem olmak zorunda. Evet, gördüğünüz gibi tek yüklemi olan cümlelerdir. Yani tek yargıdan oluşur. Şöyle de düşünebilirsiniz. Yargı eşittir yüklem, yüklem de eşittir cümle. Mutlaka bu kavramları bilin. Basit gibi görünüyor ama bazen kafa karışıklığına sebebiyet veriyor. Yolcuların çoğu uçağa vaktinde bindi. Şimdi bindi burada benim yüklemim.
Şu cümleye baktığımda fiilimsi var mı cümlenin içinde? Yok arkadaşlar. Başka yüklem var mı? Yok. O halde bu basit yapılı bir cümledir. Hafta sonu babama iş yerinde yardım edeceğim. Yardım edeceğim benim yüklemim. Tek bir yüklem var. Cümleye baktığımda fiilimsi yok. Bu yüzden basit yapılı bir cümledir arkadaşlar. Devam ediyoruz. Uzun ve yorucu bir günün ardından hepimiz uyuyakalmıştık. Uyuyakalmıştık tek yüklemim. Cümlede başka yüklem yok. Fiilimsi de yok. Bu yüzden yapısı bakımından basit bir cümle. Okulun kitaplığı benim için eşsiz bir hazineydi. Eşsiz hazine benim için yüklem. Başka yüklem yok ve fiilimsi de olmadığı için yapısı bakımından basit. Bugün hava her zamankinden serindi derken yine tek yüklem ve fiilimsi olmadığı için yapısı bakımından basit bir cümle olduğunu söyleyebiliriz. Evet canlarım, basit cümle sadece bu kadardı. Şimdi biraz birleşik cümleye bakalım. Arkadaşlar birleşik cümlede ise mutlaka bir ne olacaktır? Yan cümlecik olacaktır. Az önce yan cümleciği gördük. Genellikle dedik fiilimsiden oluşuyor. Yargı bildiren yüklemin dışında yan cümleciği de bulunan cümlelere denir. Biz girişik cümleyi, birleşik cümleyi kendi içerisinde dörde ayırıyoruz. Girişik birleşik cümle, şartlı birleşik cümle, kili birleşik cümle ve iç içe birleşik cümle. Girişik birleşik cümleye baktığımızda arkadaşlar kısacası kaba bir tabirle cümlenin içerisinde fiilimsi varsa o bizim için girişik birleşik cümledir. Aslında ÖSYM adına girişik demiş. Yani birleşik cümle eşittir zaten girişik birleşik. Evet, okuduğum kitapların özetlerini bir deftere yazardım. Yazardım yüklem. Kim yazardım? Ben, gizli özne. Neyi yazardım? Okuduğum kitapların özetini. Buradaki dık dikin fiilimsi olduğunu anlıyorsunuz arkadaşlar. Yan cümle neyi verdi bana? Hangi ögeyi verdi? Belirtili nesneyi verdi. Demek ki burada yan cümle belirtili nesne görevindeymiş. Bu şehirde yola erken çıkanlar trafiğe takılmaz. Takılmaz yüklem. Kimler takılmaz? Yola erken çıkanlar. Bu şehirde yola erken çıkanlar ifadesi de benim için özne. O zaman buradaki yan cümlecik, şuradaki en andan dolayı ben bunun bir fiilimsi olduğunu, yani yan cümlecik olduğunu anlayabiliyorum arkadaşlar. Yan cümlecik özne görevinde kullanıldı diyeceğiz. Şartlı birleşik cümle, şart ekini hemen hatırlıyoruz SSA. Yan cümleci dilek şart yani SSA kipiyle kurulan birleşik cümlelerdir. Bu yoldan giderseniz havaalanına daha çabuk varırsınız. Giderseniz gördüğünüz gibi şartlı birleşik cümle. Derslerine düzenli çalışırsan başarılı olursun. Şartlı birleşik cümle. Ki'li birleşik cümleye bakıyorsunuz arkadaşlar. Burada bahsettiğimiz ki mutlaka bağlaç olan ki, yani ayrı yazılan ki'dir. Evet. Bakıyorsunuz. Yan cümleciği temel cümleciğe ki bağlacıyla bağlanan birleşik cümlelerdir. Anladım ki hep çile çekermiş anneler diyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi buradaki ki ne yaptı? Kili birleşik cümleyi oluşturdu. O kadar şaşırmıştık ki hiçbir şey söyleyemedi derken yine kili birleşik cümleyi görmektesiniz.
İç içe birleşik cümlede adı üstünde arkadaşlar dışta bir cümle olacak ve onun içinde de başka bir cümle olacak. Yan cümleciği başka bir cümle tarafından oluşturulan birleşik cümledir. Bu cümlelerde yan cümlecik genellikle nesne görevinde olur. Öğretmenimiz yine görüşeceğiz dedi diyor arkadaşlar. Şimdi dedi yüklem. Kim dedi? Öğretmenimiz dedi. Benim öznem. Ne dedi? Yine görüşeceğiz. Bakın burada arkadaşlar ne sorusu bana neyi verir? Özneyi bulduktan sonraki ne sorusu bana nesneyi verir. O zaman burada gördüğünüz gibi yan cümle nesne görevinde kullanıldı. Ve yine görüşeceğiz ifadesi içteki bir cümledir. Kapıdaki tabelada rahatsız etmeyin yazıyor. Yazıyor yüklem. Ne yazıyor? Rahatsız etmeyin yazıyor arkadaşlar. Bu direkt benim için özne olur. Neden? Çünkü bu cümlenin başka öznesi yok ki. Evet, o halde buradaki yan cümle hangi görevde kullanıldı? Ana cümlenin yani temel cümlenin öznesi görevinde kullanıldı diyeceğiz. Evet canlarım, devam ediyoruz şimdi. Sıralı cümle denilen bir kavram da karşımıza çıkacak. Birden fazla cümlenin birbirine virgül ya da noktalı virgülle bağlanmasıyla oluşur. Formülüm şu. Hani her yargı bir yüklem demekti. Her yüklem bir cümle demekti ya. Burada bir yüklem var. Burada da bir yüklem var. İşte bu yüklem ya birbirine virgülle bağlanacak yahut birbirine noktalı virgülle bağlanacaktır. İşte bu tarz cümlelere ben sıralı cümle diyeceğim. Evet, bakıyorsunuz. Sonbahar geldi, köyde kış hazırlıkları başladı. Sonbahar geldi benim için bir cümle. Şuradaki virgülü hemen lütfen anlayın. Görün burada birazcık sanki bitiştirilmiş çizgiyle. Köyde kış hazırlıkları başladı. İki tane cümle var mı? Var. Bu iki cümle birbirine virgülle bağlandı mı? Tabii ki. İşte o halde bu benim için sıralı cümledir. Güneşli havalar birkaç gün sürdü. İnsanlar parklara doluştu. Sürdü yüklem ne sürdü? Güneşli havalar öznem. Parklara doluştu, doluştu yüklem. Kim doluştu? İnsanlar özne. Bakın burada sürdü bir yüklem, doluştu bir yüklem. Bu iki yüklem birbirine virgülle bağlandığı için sıralı cümledir. Otobüsümüz sabah hareket etti, akşama İzmir'e vardı. Hareket etti yüklem, vardı yüklem. İki tane yüklem birbirine virgülle bağlandığı için sıralı cümle. Deniz dün çok dalgalıydı, vapur seferleri iptal edildi. Dalgalıydı benim için bir yüklem, iptal edildi bir yüklem. Bu iki yüklem birbirine virgülle bağlandığı için sıralı cümle. Yaşlı kadın kahvaltı hazırladı. Çocukları kaldırdı, evi topladı, pazara gitti. Arkadaşlar gördüğünüz gibi illaki sadece iki yüklem olmak zorunda değil. 3, 4, 5 de olabilir. Amaç sadece ne? Araya virgül ya da noktalı virgül gelmiş olması. Bakın burada virgül geldi. Burada noktalı virgül, burada yine virgül geldi. Gelebilir, problem yok. İşte bu benim için sıralı cümledir diyoruz.
Sıralı cümlelerde öge ortaklığı olabilir arkadaşlar, olmayabilir. Eğer sıralı cümlede öge ortaklığı varsa biz buna bağımlı sıralı cümle diyoruz. Öge ortaklığı olan sıralı cümlelerdir. Çocuklar güverteye çıktılar, martılara ekmek attılar. Çıktılar benim yüklemim. Kimler çıktı? Çocuklar burada özne olarak kullanıldı. Attılar benim yüklemim. Kimler attılar? Çocuklar. Bakın gördünüz mü? Çocuklar öznesini ortak kullanabildim mi? Evet. O halde ben buna ne diyeceğim arkadaşlar? Öznesi ortak sıralı cümle diyeceğim. Çünkü çok fazla çıkar karşınıza. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde özne ortaktır ya da nesne ortaktır şeklinde. Ben hep eşyalarımı dağıtırdım. Annem de toplardı. Dağıtırdım yüklem. Kim dağıtırdım? Ben. Öznem burada. Evet. Toplardı benim yüklemim. Kim toplardı? Annem, özne. O zaman bakın bu sefer her cümlenin ayrı öznesi olduğu için özne ortak değil. Neyi toplardı? Eşyalarımı. Bakın eşyalarımı dağıtırdım. Eşyalarımı toplardı. Gördünüz mü? Neyi sorusu belirtili nesnenin sorusu mudur? Tabii ki. O halde burada belirtili nesne ortak kullanılmıştır diyeceğiz. Müdür başarılı öğrencileri sahneye çağırdı. Tek tek kutladı. Şimdi çağırdı benim yüklemim. Kim çağırdı? Müdür, özne. Kimi çağırdı? Başarılı öğrencileri, belirtili nesne. Kutladı yüklem. Kim kutladı? Bakın gene müdür. Kimi kutladı? Bakın gene başarılı öğrencileri diyebiliyorum. O halde bakın lütfen dikkat. Burada hem özne hem şöyle diyelim özne ve belirtili nesne ortak kullanıldı. Çünkü kimi? Başarılı öğrencileri benim için belirtili nesnedir. Yani özne ve belirtili nesne ortak kullanıldı diyeceğiz. O arkadaşlarına çok güvenir, rahatlıkla sırlarını söylerdi. Sıralı bir cümledir çünkü iki yüklem var ve birbirine virgülle bağlandı. Kim güvenir? O güvenir. Kim söyler? O söyler. Özne ortak mıdır arkadaşlar? Evet, özne ortak. Kime güvenir? Arkadaşlarına. Kime sorusu dolaylı tümlecin sorusu. Kime söylerdi? Arkadaşlarına. O zaman özne ve dolaylı tümleç ortak kullanıldı diyeceğiz gördüğünüz gibi. Canlar tabii ki mutlaka bir öge ortak yer almak zorunda değil. Ortak olmaya da bilir. O zaman öge ortaklığı olmayan cümlelere ben ne diyeceğim? Bağımsız sıralı cümle diyeceğim. Bizim çocukluk yıllarımızda sokağımıza dondurmacı gelirdi. Hepimiz çevresinde toplanırdık. Bu cümlede herhangi bir öge ortaklığı olmadığı için ben buna bağımsız sıralı cümle diyeceğim. Babam beni çalıştırdı. Sonunda zayıf derslerimi düzelttim. Düzelttim yüklem, çalıştırdı yüklem. Kim çalıştırdı? Babam, özne. Kimi? Beni, nesne. Düzelttim yüklem. Kim düzelttim? Ben, gizli özne. Neyi? Zayıf derslerimi. Ne zaman? Sonunda. Arkadaşlar herhangi bir öge ortaklığı olmadığı için bağımsız sıralı cümle diyoruz.
Annem mutfaktaydı, biz salonda oturuyorduk. Mutfaktaydı yüklem, kim? Annem, özne ve yüklemden oluşan bir cümle. Araya virgül geldiği için sıralı cümle olduğunu anlıyoruz. Biz salonda oturuyorduk, oturuyorduk yüklem, kim, biz, nerede, salonda. Herhangi bir öge ortaklığı olmadığı için nedir arkadaşlar? Bağımsız sıralı cümle. Hava çok soğuktu, biz hiç üşümüyorduk. Soğuktu yüklem, ne soğuktu? Hava, özne, ne kadar çok, zarf tümleci. Üşümüyorduk yüklem, kim üşümüyorduk? Biz, ne kadar, hiç. Gördüğünüz gibi özne ve zarf tümlecinden oluştu ama herhangi bir öge ortaklığı olmadığı için bağımsız sıralı cümle deriz. Ve geldik bağlı cümleye arkadaşlar. Şimdi bağlı cümlede de yine aynı şekilde en az iki yargı olacak. Her yargı bir yüklem, her yüklem bir cümle demekti, unutmayın. Bu yargılar birbirine mutlaka neyle bağlanacak? Şöyle mutlaka arkadaşlar bağlaçlarla bağlanacak. Yani yüklemin mutlaka ortasında bir ne olmak zorunda? Bir bağlaç olmak zorunda. Zaten bağlaç, bağlı buradan geliyor adı. Bağlı cümle. Canlar bakıyorsunuz evin kapısı açıldı ve dışarı yaşlı bir adam girdi. Buradaki ve iki tane yüklemi mutlaka bağlamak zorunda arkadaşlar. Yani her gördüğünüz bağlaç da bağlı cümleyi oluşturmaz. Hem sağında hem solunda bağlacın birer yüklem olmalı. Sabah erken kalktık ama yine de derse yetişemedik. Bakın yetişemedik ve kalktık yüklemlerinin arasında. Ama bağlacı olduğu için bağlı cümledir. Takımımız iyi mücadele etti. Mücadele etmek yüklem. Ancak yenilmekten kurtulamadı. Kurtulamadı yüklem. Ancak bağlacı iki yüklemin arasında geldiği için bağlı cümledir. Dikkat. Yani her bağlacı gördünüz. Aa, burada bağlı cümle var. Hayır, öyle bir şey yok. Tıpkı her virgülü ve noktalı virgülü gördüğünüzde burada sıralı cümle var diyemeyeceğiniz gibi. Ya mutlaka iki tane yüklemin yani cümlenin arasına gelmesi gerekiyor. Bu koca kitabı bitirdik de sınava girdik. Bitirdik bir yüklem, girdik bir yüklem arkadaşlar. Buradaki D daha bağlacı ne yaptı? Bağlı cümle oluşturdu. Kardeşim bugün ne ders çalıştı ne kitap okudu. Ne ne tekrarlı bağlacı iki tane yüklemin arasına geldiği için bağlı cümle. Hem suçlu olduğunu biliyorsun hem de özür dilemiyorsun. Hem hem tekrarlı bağlacı arkadaşlar. Biliyorsun ve özür dilemiyorsun yüklemlerinin arasına geldiği için bağlı cümleyi oluşturdum. Evet, burada bir notumuz var. Öge ortaklığı varsa bağımlı bağlı cümle arkadaşlar. Bakın bağımlı bağlı cümle. Öge ortaklığı yoksa bağımsız bağlı cümle denir. Evet, çok önemli. Otobüsümüz sabah hareket etti ve akşama İzmir'e vardı. Şimdi hareket etti yüklem, ne hareket etti? Otobüsümüz özne. Ne zaman hareket etti? Sabah zarf tümleci.
Vardı yüklem. Ne vardı ya da kim vardı arkadaşlar? Ne vardı diyelim? Otobüsümüz özne. Yani buradaki özneyi ben buradaki vardı yüklemi için kullanabildim. Nereye vardı? İzmir'e. Ne zaman? Akşama. Burada arkadaşlar özne ne olarak kullanıldı? Ortak olarak kullanıldı. Peki ve bağlacı var mı? Var, bağlı cümle. O halde öznesi ortak bağlı cümle diyeceğiz biz buna canlar. Evet, öznesi ortak bağlı cümle. Deniz dün çok dalgalıydı ama vapur seferleri iptal edilmedi. Dalgalıydı yüklem. Ne dalgalıydı? Deniz özne. Ne zaman? Dün zarf tümleci. Ne kadar çok zarf tümleci. İptal edilmedi yüklem. Ne iptal edilmedi? Vapur seferleri özne. Şimdi arada ama bağlacı var mı? Var. Arkadaşlar arada bağlaç olduğu için ve iki tane yüklem olduğu için bu bağlı bir cümledir. Öge ortaklığı var mı? Yok arkadaşlar. O zaman öge ortaklığı, şöyle öge ortaklığı olmayan bağlı cümle diyeceğiz. Unutmayın lütfen bunu. Evet canlarım, bu başlıkta benim anlatacaklarım bu kadardı. Umarım anlatabilmişimdir ve sizler de anlamışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Yorumlarınız benim için çok çok değerli. Yorumlarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.